Cumhur İttifakı parçalanır mı Cem Bey? Sizin tecrübeniz ne diyor buna?
Henüz değil. Cumhur İttifakı'nın temsilcileri benim çıktığım kanallarda da Millet İttifakı'nın yapay bir birliktelik olduğunu, işte itibarsızlaştırmak için önce Meral Akşener gibi milliyetçi bir muhafazakar nasıl C H P ile bir arada olur veya nasıl H D P ile işbirliği yapılır? Saadet Partisi'ne saldırıyorlar, sen C H P ile nasıl işbirliği yaparsın diye. Ama muhalefet kanadından da çıkıp bir Allah kulu, ya ümmetçiyle milliyetçi, her türlü milliyetçiliği ayaklar altına alırım diyen adamla bir milliyetçiyim diyen parti, ben Türk milliyetçisiyim diyen bir partiyle Türk ırkı diye bir ırk yoktur diyen parti nasıl birlikte olabilir diye çıkıp da sorgulamıyor. Bunu kamuoyunun gündemine taşımıyorlar. Halbuki orada da malzeme var muhalefete. İttifaklar dağılır mı dağılmaz mıdan önce önemli olan Cumhur İttifakı'nın birlikteliği değil. O zaten çatırdamakta. Yani anketlere bakılırsa e, mühim olan Millet İttifakı'nın birlikteliğini koruması ki onda da gayet olumlu e, görünüş şimdiye kadar görüntüler. Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu, yanılmıyorsam doksanların başıydı, İnönü ile Demirel'in beraberliği gibi. Bir başka avantaj daha söyleyeyim size benim gördüğüm kadarıyla. İYİ Parti ilk kurulduğunda ben de böyle çekinceyle bakıyordum. Hani e, M H P'den ayrılmış milliyetçi, koyu milliyetçi, muhafazakar bir parti daha mı çıktı başımıza diye. Ama zaman içinde Meral Akşener'in krizleri yönetmesi, Cumhur İttifakı'ndan gelen saldırıları geri püskürtmesiyle ve politikaları ve söylemleriyle İYİ Parti Anadolu'nun eski anavatan, doğru yol, yani ılımlı merkez sağ seçmenine hitap eden bir parti haline geldi. Bu da anketlere yansıyor zaten. O açıdan C H P ile olan birlikteliğini sürdürürlerse ve Cumhur İttifakı mecliste ittifakları düzenleyen yasalarla oynamazsa bu Millet İttifakı daha da e, büyüyebilir. Cumhur İttifakı'nın zaten e, birlikteliği zor devam eden bir birliktelik. Sadece çıkar evliliği onunki. Ondan daha önemli. Yani orası kalsa da olur, çatırdamasa da, dağılmasa olur. Mühim olan karşısındaki ittifakın, Millet İttifakı'nın güçlenip en azından bugünkü birlikteliğini koruması olur.